Gıda bölümünde bunların burada olmaması gerekiyor. Daha dikkatli olmanız gerekiyor. Kolay gelsin. Kontrol amaçlı geldik. Yaptığımız denetimde olumsuz bir şeyle karşılaşmadık. Gayet hijyenik olarak gördük. Teşekkür ediyoruz. Bu hijyenik bir ortamda değil. Bu un çuvallarının yerde olmaması lazım. Bütün ekmeklerinizde herhangi bir anormallik görmüyoruz fakat tarifeye uygun olarak yapmanız lazım. Yapılan ürünlerin üzeri biraz kapalı kalsın.